Mustafa Kemal Atatürk dendiğinde çoğu insanın aklına savaş meydanlarında askerlerine ordular, "İlk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri," diye seslenen bir komutan gelir. Oysa bu güçlü komutanın ardında, sessizliğin içinde düşünen, analiz eden ve daima öğrenen bir başka Atatürk daha vardı. İşte bu yönü, onu yalnızca bir asker değil, aynı zamanda benzersiz bir düşünür haline getiriyordu. Atatürk, ömrü boyunca 4000'e yakın kitap okumuş, bunların büyük kısmını notlar alarak ve altını çizerek incelemiştir. Bugün Anıtkabir'deki özel kitaplığında sergilenen bu eserlerde, onun düşünce dünyasına ait izleri açıkça görebiliriz. Kimi zaman bir sayfanın kenarına kısa bir yorum, kimi zamansa bir cümleyi birkaç kez işaretleyerek verdiği önem gözler önüne serilir. Askeri stratejilerden siyaset felsefesine, sanattan tarihe, sosyolojiden ekonomiye kadar pek çok alanda bilgi sahibi olması, rastlantı değil, sistematik bir çabanın ürünüdür. Gece geç saatlerde, kimi zaman klasik müzik eşliğinde kitap okuduğu, yeni fikirler üzerine saatlerce düşündüğü ve yakın arkadaşlarını da bu sohbetlerin bir parçası haline getirdiği bilinmektedir. İsmet İnönü'nün bir anısına göre, Atatürk bir gece elinde bir kitapla sofraya gelir ve herkesin dikkatini çekerek şöyle der: "Bakın, burada ne güzel bir fikir var. Biz bunu neden yapmıyoruz?" Bu tek cümle bile onun sadece okuyan değil, okuduklarını hayata geçirmek isteyen bir lider olduğunu kanıtlar niteliktedir. Dahası, Atatürk yalnızca bilgi tüketen bir okuyucu değil, aynı zamanda bilgi üreten bir fikir insanıydı. Geometri terimlerine Türkçe karşılıklar bulduğu geometri kitabını bizzat yazmış. Açı, üçgen, dikdörtgen gibi bugün herkesin kullandığı terimleri dilimize kazandırmıştır. Bu örnek, onun bilim ve eğitim alanına duyduğu derin saygının bir göstergesidir. Bir ülkenin kurtarıcısı olmasının yanında, onun zihnini bu kadar güçlü kılan en önemli şeylerden biri belki de şuydu: bilginin gücüne duyduğu sonsuz inanç. Atatürk'ün entelektüel dünyasını anlamadan, onu tam anlamıyla tanımak mümkün değildir. Çünkü o, kalemi kılıç kadar keskin bir liderdi. Mustafa Kemal Atatürk, büyük bir lider, keskin bir komutan, vizyoner bir devlet adamıydı. Ancak onun içinde taşıdığı insan, kırılganlıklarıyla, duygularıyla, yalnızlığıyla çok daha gerçek ve etkileyici bir figürdü. Savaş meydanlarında korkusuz görünen bu adam, geceleri odasında derin yalnızlıklar yaşayan bir insandı. En yakınındaki kişiler onun bu yönünü şöyle tarif ederdi: Kalabalıklar ona hayrandı ama o, çoğu zaman yalnızlığına hayrandı. Atatürk, zaman zaman hayata karşı kırgınlıklarını gizleyemezdi. Özellikle cephelerden sonra yaşadığı ruhsal yorgunluk, onun bazı geceler sabaha kadar düşünmesine neden olurdu.
Masasının başında, elinde sigarasıyla bir noktaya uzun uzun baktığı, hiçbir şey söylemeden saatlerce oturduğu anlatılır. Çünkü o, sadece bir ülkenin yükünü değil, bir milletin umutlarını ve geleceğini de tek başına omuzlamıştı. Özel hayatında da pek çok duyguya sahipti. Fikriye Hanım'la yaşadığı trajik aşk, onu derinden etkiledi. Sevdiği kadının hayatına son vermesi, onun kalbinde kapanmayan bir yara bıraktı. Latife Hanım'la olan evliliği de, Atatürk'ün yoğun temposu ve karakterinin sertliği nedeniyle uzun ömürlü olamadı. Ne kadar büyük bir lider olsa da, kalbini doyuracak bir huzuru bulamamıştı. O yüzden belki de manevi evlatlarıyla kurduğu bağ bu kadar derin ve içtendi. Özellikle Afet İnan'a duyduğu güven, onun sadece bir baba figürü değil, aynı zamanda bir eğitim sevdalısı olduğunu da gösterir. Yalnızlığına rağmen insan sevgisinden asla vazgeçmedi. Halkla iç içe olmayı, köy kahvelerinde sohbet etmeyi, çocuklarla oyunlar oynamayı severdi. Bir çocuğu sevdiğinde gözlerinin dolduğu, yaşlı bir teyzenin ellerini öperken sesi titrediği görülmüştür. Çünkü Atatürk için halk sadece yönettiği bir topluluk değil, birlikte nefes aldığı bir aileydi. O, tarihin bize emanet ettiği bir kahraman değil, hisleriyle, yaralarıyla ve sevgisiyle yaşayan bir insandı. Onun bu insani yönünü tanımak, Atatürk'e duyulan hayranlığı bir basamak daha yukarı taşır. Çünkü en büyük insanlar, en çok hissedenlerdir. Mustafa Kemal Atatürk, sadece bir milletin kurtarıcısı değil, aynı zamanda bir kültür inşacısıydı. Onun için sanat, bir toplumun ruhunun aynasıydı. Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Sözü, onun bu konuya ne denli önem verdiğinin en net ifadesidir. Savaşlarla yoğrulmuş bir liderin, böylesine ince ve zarif bir cümle kurması, onun estetik duyarlılığını ortaya koyar. Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'ni kurduktan sonra, kültürel bir devrim başlatmayı hedefledi. Sadece siyasi ve ekonomik reformlar yapmakla yetinmedi. Sanat, müzik, tiyatro, edebiyat ve mimari alanlarında da çağdaşlaşmanın önünü açtı. Çünkü ona göre bir milletin medeniyet seviyesi, sadece fabrikalarla değil, sahnelerde sergilenen oyunlarla, bestelenen müziklerle, yazılan kitaplarla da ölçülürdü. Klasik müziğe özel bir ilgisi vardı. Mozart, Beethoven gibi bestecileri dinler, Batı müziğini halka sevdirmeye çalışırdı. Ancak bunun yanında halk müziğine de derin bir saygı duyardı. Yöresel ezgilerin toplanması, notaya alınması ve korunması için çalışmalar yapılmasını bizzat emretmiştir. Çünkü o, yerli olanla evrensel olanı birleştirmeyi başaran bir vizyona sahipti.
1934 yılında açılan Ankara Devlet Konservatuvarı, onun bu alandaki öngörüsünün somut örneklerinden biridir. Aynı şekilde, halkevleri aracılığıyla tiyatrodan halk danslarına kadar pek çok sanatsal etkinlik Anadolu'nun dört bir yanına ulaştırılmıştır. Atatürk'e göre sanat, sadece elit bir kesime ait değil, halkın her kesimine ulaşması gereken bir ihtiyaçtı. Sanatın dışında estetik anlayışı da dikkat çekiciydi. Giyiminden sofradaki çatal kaşık düzenine kadar, her detayda bir zarafet hakimdi. Kıyafetlerine özen gösterir. Devlet adamlarının da kılık kıyafetine dikkat etmesini isterdi. Bunun bir kibir değil, devlet ciddiyetinin ve çağdaş duruşun simgesi olduğuna inanırdı. O, toprağa ve silaha olduğu kadar renklere, notalara ve kelimelere de tutkuyla bağlıydı. Sanatı bir süs değil, toplumun ruhunu besleyen vazgeçilmez bir damar olarak görüyordu. İşte bu yüzden Atatürk, sadece bir komutan değil, ruhu sanatla yıkanmış, çağının ötesinde bir medeniyet mimarıydı.